ötv diye bir vergi sistemi varsa, bir konaklama vergisi diye bir şey var. Rakiplerinin üstüne çıkmış oluyorsunuz. Müşteriyi kaybediyorsunuz. Bu yıl tatile ne para ödediyse gelecek yılda aynı para, aynı para. Nereye gidecek bilmiyorum. Bu vergilerle biz kalkınamayız. Siz düşürmeye çalıştıkça bir yandan enflasyon çıkıyor. Otelcilikte bir kere insanlar gelecek göremiyor. Siyaset daima bir gelir kapısı, patronların patron olabilme kapısı olarak görülür. Al işte CHP. Bugün de vergilere gireceğim. Vergiler şu an Türk Cumhuriyet tarihinin biz en yüksek vergi oranını yaşıyoruz diyeyim. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek çıkmış, Avrupa standartlarında, dünya standartlarında bizim vergilerimiz normal diyor ama değil kardeşim, değil. Eğer ben bir otomobile %65 vergi ödüyorsam bu normal değil. Bir cep telefonuna %70 vergi ödüyorsam bu normal değil. Bir ötv diye bir vergi sistemi varsa bizim sistemde bu normal değil. Bir konaklama vergisi diye bir şey varsa %2 bu normal değil. Şimdi otelcilik, bakın otelcilikte tamam %18 kdv biz bunu anlarız ama tamam alkol %22 %25 olsun bunu da anlarız ama her şey dahil sistemlerde tabii %22 %25 vergilerle yürüyorsunuz. Bir de %2 konaklama vergisi falan. Zaten alkole her yıl ötv ekliyorsunuz. Yükselip duruyor. Otellerde en çok tüketilen de alkol, sahil otellerinde. Ya ben de artık bütün otelcilere şunu ben tavsiye ediyorum. Yani alkol hariç her şey dahil artık geçmeye çalışın. Yoksa tabii ki maliyetleriniz yüksek olacak. Maliyetler yüksek diye bir de satış rakamlarını arttırmaya çalışacaksınız. Ama gördünüz son 2 senedir en sonunda da anladınız. Satış rakamlarını maliyetleri artıyor diye arttırmaya kalktığınız zaman yürümüyor. Rakiplerinin üstüne çıkmış oluyorsunuz. Müşteriyi kaybediyorsunuz. Mecbursunuz aynı fiyatları vermeye. Yani satan dünya rakamlarını vermeyi. Elin Alman'ın da Avrupalısında, Rus'un da falan yani sizdeki gibi zam yok ki onlarda. Bu yıl tatile ne para ödediyse gelecek yılda aynı para, aynı parayı ödeyecek. Maksimum %2, %5 artmış olsun. Ama bizde her yıl %20, %30. Bir kere bu asgari ücret zamlarını ben artık beni rahatsız etmeye başladı. Asgari ücretler. Asgari ücret daha önce hani yüksek maaş gibi hani kulağa iyi gibi geliyordu. Ya asgari ücrete zam geldiği zaman otomatikman pazarcısı, herkes, hepsi otomatikman zam yapıyor. Devlet memuruna zam verildiğinde o nasıl olsa paralandınız ya pazarcılar herkes zam yapıyor. Emekliye zam verildiğinde herkes zam yapıyor ki emekliyi zaten emekliden çıkartıyorsunuz acısını.
Zam verilmeyen tek birim emekli ki emekliler de ister AK Parti, ister CHP, ister MHP, ister her kim olursa olsun bütün devletlerin başını yiyebilecek güç oldu şu anda. Emeklinin tepesine bindiniz. Ben emeklilerle ilgili videomda bahsettim bunları. Türk Cumhuriyet tarihinin en kötü Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Bu Maliye Bakanı. CHP'nin AK Parti'ye attığı bir kazık diyorum ben. Ve emekliyi sevmiyor. İlk yıllarda Maliye Bakanı iken emekliye hep düşük veriyordu. Şu anda da öyle. Ve vergiler. Vergi ya yetmedi vergiler. Ya önce bir hükümet olarak siz bir tasarruf yapmayı bir öğrenin. Bir tasarruf yapın. Memur azaltın kardeşim. Memur maaşlarını öyle bir yükselttiniz ki bir de 3 ayda bir maaş ikramiyeleri de herkes mesela en düşük memur maaşı 40 bin lira diyelim, 43 bin lira diyelim. Aslında onun maaşı 66 bin lira. Niye 3 ayda bir 3 ayda bir maaş ikramiyesi var çünkü. Mesailerime falan işte bir sürü şeyler de ekliyorlar. Yani en düşük memur maaşına 43 bin lira alan yoktur. En aşağı 50-60 bin lira maaş alıyor hepsi. Bir de bunun üzerinden sigorta ödeniyor. Sonra EYT tamam bir sürü emekli yaptınız. Ama emekli olup da hala çalışanlar var. Benim jenerasyonumdan çok çalındı. Hep biz asgari ücretten gösterildik. Ama şu anda emekli olduk. Ki ben EYT emeklisi de değilim. Emekli olduktan sonra brüt daha yüksek benim ödenen SGK'm var. Bu da mı yetmiyor? Yani dünyada en yüksek vergi sistemi olan Türkiye. Türkiye bütün borçlarını, bütün her şeyin acısını halktan çıkartıyor. Vergiler, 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 vergiler. Ya bu vergi nereye gidecek ben bilmiyorum. Nereye gidecek bilmiyorum. Bu vergilerle biz kalkınamayız. Hani Maliye Bakanı diyor ya, enflasyon işte 2026'da düşecek şöyle böyle. Alakası yok. İnanmayın. İnanmayın. 3 yıldır, hatta 2 yıldır böyle geldiklerinden beri şöyle işte enflasyon düştü, düşecek şu bu falan hep böyle bir şeyler söylüyorlar. Yok. Düşmez kardeşim. Bu enflasyonu siz düşüremezsiniz. Düşmez. Bu kaldı. Bu kaldı. Niye? Siz düşürmeye çalıştıkça bir yandan enflasyon çıkıyor. Faizleri yükselttiniz. Enflasyon düşsün diye. Ne oldu? Piyasa kilitlendi. Bir sürü şirket batacak. Konkordatolar. Ya hayat suyu, can suyu yok. İnsanlar para bulamıyor. Üstüne vergiler. Bir sürü vergi. Trafik cezalarını bile affetmiyorsunuz. Onları bile yükselttiniz. Tamam hadi trafik cezası olsun ama yahu af yok. Her yerden bir şeyler geliyor. Her yerden bir şeyler geliyor. Ben anlamıyorum. Yani bu vergiler, ötv vergisi Ecevit'le başladı bu Marmara depreminde kalıcı oldu. Kalıcı oldu. Yani Ne Amerika'da ne Avrupa'da bu kadar, ben sanmıyorum bu kadar vergi olsun. Şimdi bir Avrupa, bir Amerika'nın emeklilik sistemiyle Türkiye'yi kıyaslamaya kalkarsak biz çok hata ederiz. Onların gelir düzeyiyle bizim gelir düzeyimiz bir değil. Onların ekonomisiyle bizim ekonomimiz bir değil. Onlar üretiyor, biz alıyoruz. Biz tüketen durumdayız. Onlar üretici durumda. Bakın çok şey fark ediyor. Ve üretimi olmayan ülkelerin ekonomisi daima zayıftır. Enflasyon daima yükselir. Pamuk ipliğine bağlısınız. Eğer üretiminiz yoksa. Bir dolar yükselmesinde hemen, çünkü hep dışarıda alıyorsunuz her şeyi. Otomotiv, işte beyaz eşya, elektronik eşya falan her şey. Akaryakıt. Akaryakıt dedim de ülkemizde 1 litre mazot benzin kaç paraysa 1 dolar o olması lazım. Dolar ne kadar? 42 lira. Mazot ne kadar 1 litre? 60 lira. Yani biz hayatı 60 liraya göre yaşıyoruz. Ama 42 liradan işlem yapılıyor. Cebimizden gidiyor. Emekliler de çok büyük kazık yedi. Emekliler yani gittikçe yoksullaştık. Gittikçe yoksullaştık. Küçük çaplı şirketler de batmanın eşiğinde. Büyük çaplı şirketler zaten kazanıyor. Yani sistem birilerini hep zengin yapıyor. Diğer birilerini hep köle yapıyor. Dünyada %15, %85 yönetiyor. Ha diyeceksiniz, herkes patron olsaydı bu sefer kim çalışacak? O da doğru. Evet, kim çalışacak? İşte robotlar burada devreye giriyor. Hani robotlar yapılıyor, işçilik düşecek falan filan deniyor ama o zaman patronlar da sıkıntı yaşayacak. Merak etmeyin. Ben bilemiyorum. Evet, o da var. Yani tekelciliği engellemek lazım. Bir şirketin 10 tane oteli olmamalı. En fazla 2 tane oteli olmalı. Bir şirketin 5 tane fabrikası olmamalı. Bir tane fabrikası olmalı. Yani kazanç gelir pay edilmeli. Herkes patron olacaksa böyle olmalı. Eğer herkes patronsa belli işleri yapabilmek için de kota koymalı. İnsanlar bu işleri sizler yapacaksınız, sizden soruluyor demek lazım. İnşaat işini mesela kim yapacak? Şimdi Türkiye'de ciddi bir personel açıklığı var. İnsanlar iş beğenmiyor. Neden? Geri hizmet kimse yapmak istemiyor. Otelcilik. Otelcilikte bir kere insanlar gelecek göremiyor. Garsonluk iş değil. Hiç kimse iş olarak görmüyor. Otelciliği biz bu hale getirdik. İnsanları köle olarak kullandığımız için. Gençleri alıyoruz. Gençler sezon sonunda kapının önüne koyup bir de eline istifa mektubu alıyoruz. Oradan kısıp buradan kısıp şirketler kendi işte önlemini alıyor falan. Sen bu kadar insanların kıdem tazminatı falan filan her şeyin haklarını yersen Sistem yürümez. Devlet de bu kadar vergilerle tepemize geliyor. Yani bu vergilerle biz nasıl, nereye yürüyeceğiz ben bilemiyorum. Bu vergi sistemiyle. Dünyada en çok vergi ödeyen Türkiye. Bakın bu AK Parti'nin suçu değil. Bu AK Parti'den önce de vardı. Bu bugünün sorunu değil. ÖTV'yi kim üretti? Ecevit üretti. En ufak bir şeyde, en ufak bir enflasyon veya sıkıntıda hemen halkın tepesine. Ya vergidir ya emeklinin maaşını düşür. Esnafın memurun da maaşı düşür. Ama şimdi vatandaşlık maaş diye bir şey gelecekmiş. Nasıl yapacaklar bilmiyorum ama yani gidişat iyi değil. Emeklilere en az %100 zam gelmesi lazım ama kademeli zam. En tepedeki yüksek maaş alanın %20 ise alttakine %70 gelmesi lazım. %80 gelmesi lazım. Başka türlü toparlayamazsınız. Sistem emeklilerle dönüyor. İş bulup çalışamayan, evde işsiz olan 40 yaş grubunda bile ama babasının annesinin emekli maaşıyla geçinen insanlar var. Ve vergi, vergi, vergi. Bu kadar vergi devlet, yani Cumhurbaşkanı sorunu değil bu. Cumhurbaşkanı yemiyor bu parayı. Yani devletin memurları, sistem yiyor bu parayı. Yetmiyor bunlara. Siyaset daima bir gelir kapısı, patronların patron olabilme kapısı olarak görüldü. Al işte CHP. Türk Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluğu İstanbul Belediye Başkanı Nurettin Sözen zamanı İSKİ skandalıydı. Bir ayyuka çıktı. Recep Tayyip Erdoğan seçilmesine sebeptir. İstanbul'a 40 senedir CHP'ye oy vermedi İstanbul. 40 yıl sonra CHP'ye oy verildi. Geldi. O da HDP'nin demin oylarıyla geldi. Ulan ya bir 3-5 sene geçseydi bari ya. Şu gördünüz. Gördünüz. Öyle bir para götürmüşler ki. Öyle bir para yemişler ki. Yani şimdi demokrasi, cumhuriyet, bilmiyorum. Cumhuriyet doğru sistem artık. Cumhuriyeti mi tartışmamız lazım? Atatürk böyle mi olmasını isterdi? Şimdi Cumhuriyeti mi tartışmamız gerekiyor? Şimdi bu lafım da yanlış anlayacak insanlar ama Atatürk böyle mi Cumhuriyet istiyordu? Atatürk böyle mi demokrasi istiyordu? Bu kadar vergi. Vergi. Ya birçok bazı ülkeler vergi vermiyor ya. Yani yatırım daha çok destek.
Üretim, kendi üretimi olmayan ülkelerin ekonomisi hiçbir zaman iyi olmaz. Önce şu yeraltı kaynaklarımızı çıkaralım. Petrol. Şu dışa bağımlılıktan kurtulalım şu petrolde. Amerika'da, İngiltere'den petrol almaya bırakalım. Bakın otomatikman ekonomimiz düzelecek. Kendi üretimimizi yapalım. Doğalgaz gene aynı şekilde. Elektronik eşya kendimiz üretelim. Otomotiv üretmeye başladık ama yetmiyor mu bilmiyorum. Hayır. Piyasaya Türk malı otomotiv sunmamız lazım. Yükselmesi lazım. Yoksa bu vergilerle gidişat iyi değil. Bu vergileri eğer normal bir hale getirmezlerse gidişat iyi değil. İnsanlar gerginleşti. Dışarıda birbirini yiyor. Kavga, gürültü, yani trafikte en ufak bir şeyden insanlar birbirlerini yiyor. İnsanlar gergin. Yetmiyor. Bu AK Parti'de değil. Allah göstermesin. CHP gelse Türkiye daha da berbat olur ama bu AK Parti'lik bir durum değil. Üretmek. Önce üretmek. Üretmemiz lazım. AK Parti'lik durum değil ama onlar şu anda başta. Nasıl, ne yapacaklar bilemiyorum. Üretimi hızlandırmaları lazım. Artık yatırımı durdursunlar lütfen. Üretime ağırlık versinler. Yoksa gidişat iyi değil.